Özellikle bu teklifin hazırlanmasında emeği geçen Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekilleri Sayın Muhammed Levent Bülbül, Sayın Erkan Akçay'a ve yine İstanbul Milletvekilleri ne bütün teşekkürlerimi ifade etmek isterim. Ve özellikle AK Parti Grup Başkan Vekilleri ve hukukçu milletvekilleri, Adalet Komisyonu üyeleri, özellikle Bartın Milletvekilimiz Sayın Yılmaz Tunç'a, Afyon Karahisar Milletvekilimiz Ali Özkaya'ya teşekkürü bir borç biliyoruz. Takip ettiğiniz üzere bu süreç devam ederken diğer siyasi parti gruplarına ziyaretler gerçekleştirdik. İnfaz düzenlemesi, Ceza Muhakemesi Kanunu ve Ceza Kanunu'na ilişkin teklif, öneri ve değerlendirmelerini de aldık. Teklif çalışmaları kapsamında ceza hukukçuları, akademisyenler, uygulayıcılar, yüksek yargı mensuplarının da görüşlerini aldık. İnfaz hukukunun temel prensipleri dikkate alınarak infaz adaletinin sağlanmasını hedefledik. Bilindiği üzere çağdaş ceza infaz hukuku sisteminin temel amacı hükümlülerin topluma yeniden kazandırılmasını sağlamak ve ıslahını mümkün hale getirmektir. Biz de bu amacı gerçekleştirmek üzere başta infaz kanunu olmak üzere on bir farklı kanunda değişiklik içeren yetmiş maddeden mütevellit kanun teklifimizi hazırlayarak tamamladık. Kamuoyu takdir edecektir ki infaz düzenlemesi zor bir alandır. Farklı çatışan hukuki menfaatlerinin değerlendirildiği bu alanda özellikle milletimizin rehberliği, milletimizin vicdanı bize yol gösterici olmuştur. Bu kapsamda toplum vicdanını yaralayan cinsel suçlar, uyuşturucu madde suçları, kasten adam öldürme suçu ve kadına karşı şiddet, terör suçları bu kapsamın dışına çıkartılmıştır. Yine belirtmek isterim ki, öteden beri ülkemize büyük zararlar veren terör suçları özellikle hiçbir ayrım gözetilmeksizin bu kapsamın dışında bırakılmıştır. Ayrıca Covid on dokuz salgın hastalığının ülkemizde görülmesi sebebiyle cezaevi boyutlarıyla bir takım tedbirler alınması da ortaya çıkmıştır. Şimdi teklifte yapılması gereken değişikliklerle ilgili görüşlerimizi sizlerle paylaşacağız.
Öncelikle kalıcı düzenlemeler getiriyoruz. Başta ceza infaz kurumlarında geçirilmesi gereken süreler yeniden belirlenmektedir. Bu süreleri belirlerken terör suçları, cinsel suçlar, uyuşturucu madde ticaret suçu, kasten adam öldürme suçu, kadına karşı şiddet suçu hariç olmak üzere diğer suçlar bakımından kalıcı infaz düzenlenmiştir. Denetimli serbestlik uygulamasındaki cezasızlık algısını ortadan kaldırmayı hedefliyoruz. Mevcut denetimli serbestlik uygulaması az cezalı suçlarda toplumda cezasızlık algısına yol açmaktadır. Yapanın yaptığının yanında kaldığı yönündeki bu algıyı inşallah yaptığımız bu düzenlemeyle ortadan kaldırıyoruz. Denetimli serbestlik kriterleri değiştirilerek herkese maktu bir yıl uygulama yerine ceza adaletini sağlamak amacıyla hükmolunan ceza ile orantılı bir uygulama öngörülmektedir. Cezaların artırılmasına ilişkin düzenleme. Bazı suçlarda suç ve ceza politikası gereği kamu düzenine verdikleri zarar dikkate alınarak cezaların artırılması hedeflenmektedir. Özellikle çıkar amaçlı suç örgütü kuran ve yönetenlerle ilgili ceza kanununda var olan mevcut düzenleme çok düşük ceza öngörmektedir. Bunun taban ve tavan oranını ikişer yıl artırıyoruz. Yine toplumda büyük zarar oluşturan tefecilik suçunun da cezasını artırmayı hedefliyoruz. Yine bu düzenlemeler kapsamında geçici düzenlemeler de öngörülmektedir. bir Temmuz iki bin on altı tarihinden önce işlenen bazı suçlar bakımından uygulanan iki yıllık denetimli serbestlik süresi üç yıla çıkartıyoruz. Bu yasa kapsamında istisna tutulan suçlar yine bu geçici düzenlemeden de yararlanamayacaklardır. Diğer düzenlemeler kapsamında getirilen en önemli düzenleme ihal incelemesidir. Bilindiği üzere mevcut ceza infaz sistemi ihal ile ilgili otomatik bir geçiş öngörmektedir. Yani belirli bir süre kapalı cezaevinde kalanlar arkasından açık cezaevine, oradan da denetimli serbestlik ve şartlı salıverilme hükümleri uygulanmaktadır.
Getirilen bu düzenleme ile iyi hal değerlendirmeleri otomatik sistemden çıkartılarak oluşturulan gözlem ve idare komisyonunun kararına bağlanmaktadır. Yine bu komisyon değerlendirmelerini yaparken sadece cezaevinin içerisinde suç yapılan usulsüzlükler ve hatalar, yanlışlarla ilgili değil, cezaevinin dışında, hastanede veya adliyede hükümlülerin durumlarını da dikkate alarak değerlendirmelerini yapmaktadır. Kadınlar, yaşlılar, çocuklu anneler ve hastalar lehine de düzenlemeler öngörüyoruz. Mevcut ceza infaz kanunumuzda yer alan düzenlemelerin kapsamını ve şartlarını genişletiyoruz. Bu bağlamda altmış beş yaşını doldurmuş yaşlılar, sıfır altı yaş arası çocuğu bulunan kadınlar ve adli tıp raporu çerçevesinde kendisine bakamayacak durumda olan hastaların belirli şartlarla konutta infazını mümkün hale getiriyoruz. Yine infaz hakimliği müessesesini getiriyoruz. İnfaz, infaz hakimlerinin görev ve yetkileri genişletiliyor. Bu düzenleme ile infaz hakimliği mahkumiyet kesinleştikten sonra cezaevinin içerisinde tüm süreçleri açığa alma, denetimli serbestlik, iyi hal ve şartlı salıverilme değerlendirmeleri infaz savcısının, infaz hakiminin değerlendirmesi ve kararına bağlanıyor. Yine hakim teminatına bağlanan bu iyi hal indirimi itiraz müessesesine de yol açılıyor. Yine bilindiği üzere Dünya Sağlık Örgütü'nün ilan ettiği pandemi, yani Covid on dokuz'la ilgili salgın hastalığını dikkate alarak açık cezaevine şu anda gelmiş ve açık cezaevinde cezası infaz edilen hükümlülerle ilgili meclisimizin alacağı bu geçici düzenlemeyle kararla cezalarının konutta çekmesinin önü açılıyor. Bunun iki kez de Adalet Bakanı tarafından uzatılmasına imkan veriyoruz. Bu bağlamda yaptığımız geçici düzenlemeyle açık cezaevinde hükmü infaz edilenlerin iki ay süreyle ceza, cezalarını evlerinde çekmelerini mümkün hale getiriyoruz. Bu sürenin zaruret teşkil etmesi halinde aynı süreyle en fazla iki kez uzatılmasını mümkün hale getiriyoruz. Evet değerli basın mensupları, hazırlamış olduğumuz ve Meclis Başkanlığı'na sunmuş olduğumuz ceza infaz düzenlemesi genel hatlarıyla bunlardan ibarettir. Varsa birkaç soruyu alabiliriz.
Cahit Bey, bu haliyle kaç kişi bir Tahliye öngörüyorsunuz çalışma sırasında?
Tabii bunun etki analizlerini milimetrik hesaplarıyla yaptık aşama aşama. Şu anda geçici ve kalıcı infaz düzenlemeleri kapsamında yaklaşık kırk beş bin kişi bundan yararlanıyor. Ayrıca biraz önce bahsetmiş olduğum salgın hastalık nedeniyle açık cezaevinden konutta cezaya geçecek olanlarla beraber bu sayı yaklaşık doksan bine ulaşıyor.
Cahit Bey, takvim belli oldu mu acaba? Bu hafta içerisinde meclisten geçirilmesi öngörülüyor mu?
Tabii bildiğiniz üzere meclisin çalışmaları iç tüzük esasları çerçevesinde yürütülmektedir. Biz şu anda teklifimizi sunmuş bulunmaktayız. Tabii teklif hemen Anayasa Komisyonu Başkan, Adalet Komisyonu Başkanlığı'na gelecek ve Adalet Komisyonu Başkanımız bütün Adalet Komisyonu üyelerine çağrıda bulunacak. Ve bu çağrı süreleri, süreleri iki gün olarak işletilirse, işte Perşembe günü en geç e, Adalet Komisyonu toplanarak bu yasanın görüşmelerine başlayacak ve gelecek hafta başı itibariyle bir farklı karar alınmaz. Diğer siyasi parti gruplarının o noktada eğer desteği özellikle Milliyetçi Hareket Partisi ile biz beraber yaptığımız için diğer siyasi parti gruplarından da öne alalım şeklinde bir teklif gelmezse gelecek hafta salı günü itibariyle genel kurulda görüşmelerine başlamış olacağız.
Konutta infazla, e, a- konutta infaz konusunda Adalet Bakanlığı'na yetki verdiniz.
E, Cahit Bey, e, açık ceza
İki kez uzatılabilme yetkisi verdiniz. Bir süre öngörüyor musunuz yani onun için ne kadar?
Şimdi tabii e, özellikle konu kovid on dokuzla ilgili salgın tehdidi olduğu için bu hususta e, siyasi yaklaşımlardan ziyade bilim kurulunun tehdit algısıyla ilgili yapacağı çalışmalara bağlı. Bu da e, Türkiye kamuoyunun da takip ettiği üzere e, bu tehdit devam ettiği müddetçe Adalet Bakanımızın e, bilim kurulunun yapacağı tehdit algısı, risk analizleri çerçevesinde bu kararı verecektir.
Efendim, açık cezaevinden çıkacak olanlarla ilgili özellikle e, öncelikle altı aya kadar e, bir süre var. Bilim Kurulu eğer yeni kararlar vermez, yeni tavsiyeler almazsa. E, bu durumda açık cezaevinde bulunanların e, toplamda ne kadarlık bir e, ceza süreleri kaldı? Geri dönüş tekrar cezaevine söz konusu olacak mı? İkincisi, denetimli serbestlik gibi gidip bir yere imza vermeleri gerekecek mi?
İzin bitince geri dönecek.
Sonuçta bu aslında e, cezalarından da düşecek bir süre dışarıda olduğunda.
E, böyle bir şey söz konusu olacak mı? Geri dönüşleri söz konusu olacak mı? Bir de açık cezaevine peyderpey çıkacak olanlar da var bu süreçte, e, o kurallara uygun olarak. E, daha sonra açık cezaevine çıkacak olanlar da bu kapsamda e, çıkmaya devam edecekler.
Evet, Covid on dokuz bağlamında salgın nedeniyle yapmış olduğumuz bu geçici düzenleme adı üstünde bir izin düzenlemesidir. İzin düzenlemesi olmasının anlamı şudur. Şu anda açık cezaevinde hükmü infaz edilen hükümlüler zaten belirli aralıklarla konutta infazı ve izinleri söz konusu. Şimdi Covid on dokuz bağlamında getirdiğimiz bu düzenleme ile zaten açık cezaevinde var olan izin müessesesinin kapsamını genişletiyoruz ve iki aylık süre zarfında açık cezaevinde kalanlar izinli sayılacaklar. Buna gerek olduğu takdirde yine Adalet Bakanı'nın kararıyla tekrar iki kez uzatılması altı aya kadar mümkün hale gelecek. E tabi yine kapalı da olup da açık cezaevine bu süre zarfında gelen hükümlüler de bu yasa kapsamından yararlanacaklar.
Efendim, e, şimdi dediniz ki altmış beş yaş üstü, yaşını doldurmuş yaşlar sıfır altı yaş arası çocuğu bulunanların belirli şartlarda konutlu infazı mümkün hale geliyor. Hangi şartlarda?
Şimdi tabi o çok özellikle altmış beş yaşını bitirmiş olanlarla ilgili zaten altı aydı, bu süreyi bir yıla çıkartıyoruz. yetmiş yaşını bitirmiş kişilerle ilgili bir yıldı, bunu iki yıla çıkartıyoruz. yetmiş beş yaşını bitirmiş olan hükümlülerle ilgili iki yıldı, bunu üç yıla çıkartmış oluyoruz. Ayrıca özellikle sıfır altı yaş grubu çocuğu olan hükümlülerin de konutta infazını mümkün hale getiriyoruz. Yaşlı hastalarla ilgili kendisini bakamayacak durumda hasta oldukları Adli Tıp Kurumu'ndan alınacak raporla tespit ettirmiş olmak şartıyla bu yasa kapsamından yararlanabiliyorlar.
Çocuğu olanlar belirli suçları kapsıyor mu?
E, tabii ki burada istisna olan suçlar e, kapsam dışında olacaklar.
Efendim, açık cezaevinden çıkacak olanlarda bu istisna suçlar aranacak mı yoksa orada suç ayrımı yok?
Bakınız, zaten şu anda açık cezaevinde hükmü infaz edilmekte olan hükümlüler her türlü suç var. Bunların zaten izin hakları yasal olarak şu anda da var. Zaten belirli dönemlerle izinlerini kullanıyorlar. Zaten dışarıda bu izinleri de infaz edilebiliyor. İşte diyoruz ki bunu Covid sebebiyle iki aylık süreyle izinli olarak dışarıda hükümleri infaz edilecek. Ha bu arada tabii ki şunu da altını özellikle vurmak, e, vurgulamak gerektiğine e, inanıyoruz. O da şudur. Bakınız, infaz düzenlemesi Hükmün kesinleştiği andan itibaren kapalı cezaevi, açık cezaevi, denetimli serbestlik ve şartlı salıverilme sürelerini kapsayan dört aşamalı düzenlemedir. Burada biz bu düzenlemeyi yaparken herhangi bir ceza indirimi söz konusu değil. Sadece ceza infaz sisteminin değişik aşamaları arasında bir düzenleme yapıyoruz. Diyelim ki bir hükümlü bu yasa kapsamından yararlansa ve şartlı salıverilme ve denetimli serbestlik süreleri içerisinde herhangi bir hukuka aykırı suç teşkil eden bir eylemi söz konusu olursa zaten bütün ceza kanununda belirtilen hükme konu olan bütün süreleri yatmak üzere tekrar cezaevine geri döneceklerdir. Bunu da modern ceza hukukunun bir sistemi olarak topluma yeniden kazandırmak, ıslahı gerçekleştirmek üzere yine e, denetimli serbestlik bürolarının denetim ve gözetiminde sıkı şekilde takip edilecektir. Çok teşekkür ediyorum.
E, mükerrer suçlar da konuşuluyordu. Var mı acaba bu kapsamda?
Bizim istisna olarak saydığımız suçlar dışında onlar da yararlanıyorlar.